Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı için startımızı vermiş bulunmaktayız arkadaşlar. Öncelikli olarak İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi'nin ikinci üniversite kayıt kılavuzu yayınlanmıştır. Bu videomuzda detayları ele almış olacağız arkadaşlar. Sürece yeni dahil olacak kişiler olacaktır. Bilmemiz gereken hususlardan bahsettikten sonra videomuzu sonlandıracağız ve süreci sonuna kadar takip etmiş olacağız. Çünkü bizler sadece duyuruları değil, sınavlar yapılmadan önce açıklanan kılavuzları, sınav sonuçlarının açıklanması, finallerdir, bütünlemelerdir, yaz okulları derken tüm bilgilendirmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Bu noktada videolarımızı beğenmeniz, ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmanız sizler için faydalı olacaktır. Kayıtlarımız bugün itibariyle başladı. yedi Ekim'e kadar devam edecektir. Bizler online olarak üniversiteye gitmeden başvurularımızı gerçekleştirebiliriz. Şu konu hakkında da bilgi vermek istiyorum çünkü soran çok arkadaşım olacaktır. Sizler bulunduğunuz şehirlerde sınavlara girebiliyorsunuz. İlla ki İstanbul'a gitmenize gerek yok arkadaşlar. Sınavlarımız da bazen online bazen yüz yüze oluyor. Biliyorsunuz ki beklemediğimiz durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bu noktada üniversiteler senato kararı alıyor. Bu kararlar da süreç içerisinde değişkenlik gösteriyor. Fakat sınavlarınız yüz yüze olacakmış gibi planlamalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Başvuru kayıt adımlarına baktığımız zaman eğer AUZEF'te okuyorsanız arkadaşlar fakülteye kayıt yaptıracak öğrenciler varsa fakültedeki mevcut kayıtlarını sildirmeleri gerekecektir. Üçüncü bölüm madde sekizde bu karşımıza çıkmaktadır. İkinci üniversite koşullarına baktığımız zaman sizler şu anda lisans ya da ön lisans programlarında öğrenim görüyorsanız başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Diyelim ki mezun olduğunuz başvuru yapabilir misiniz? Evet arkadaşlar, başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Y K S sınavına girmenize gerek yok. Bu noktada da problem yaşayan çok arkadaşımız oluyor. Eğer lisans ve ön lisanstan mezunsanız da daha önce AUZEF'te kaydınız yoksa başvurunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. Birinci aşamada hesap oluşturma karşımıza çıkacaktır. Ben zaten gerekli linkleri yorumlar kısmında bırakacağım. Sizler ilgili linklere tıklayarak herhangi bir problem yaşamadan aşama aşama kaydınızı gerçekleştirmiş olacaksınız. Öncelikli olarak hesap oluşturmanız gerekecektir. Bu alanda hesap oluştur butonu karşımıza çıkacaktır. Daha önceden herhangi bir hesabınız varsa ya da oluşturduysanız kullanıcı adınız ve şifrenizle sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Sürece yeni dahil olduğunuzu hesaba katarsak hesap oluştur butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ardından karşınıza bilgilendirmeler gelecektir. Onları doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurduktan sonra kaydet butonuna tıklıyorsunuz ve belirtmiş olduğunuz mail adresine bir aktivasyon kodu gelecek arkadaşlar. Onu aktifleştirmeniz gerekecektir. Bu nedenle kullanmadığınız bir mail adresini kesinlikle sisteme işlemeyin. Gerekli bilgilendirmeleri doldurduk. İkinci aşamaya geçeceğiz. Profilimizi oluşturmamız gerekecektir arkadaşlar. İlgili işlemi yaptıktan sonra hesabımızı aktifleştirdik. Kullanıcı adımız ve şifremizle sisteme giriş yaptık. Ardından ikinci üniversite başvuru butonuna tıklayarak profil alanındaki fotoğraf ve özel durumu iletişim bilgilerini güncellemeniz gerekecektir. Kullanmadığınız bir telefon numarasını, tekrardan söylüyorum, mail adresini kesinlikle sisteme işlemeyin. Daha sonradan problem yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bu nedenle aktif olarak kullandığınız Telefon numaranızı ve mail adresinizi sisteme işlemeniz gerekecektir. YÖKSİS'teki bilgilerimiz otomatik olarak karşımıza çıkacaktır. Sizler hangisini başvuruda kullanmak istiyorsanız kullan butonuna tıklayarak işlemlerinize devam edebilirsiniz. Diğer bir aşamaya geldiğimiz zaman tercih bilgileri karşımıza çıkacaktır. Sizler lisans ya da ön lisans alanında hangi bölüme başvuru yapacaksanız onun tercihini gerçekleştiriyorsunuz. Daha sonradan bölüm karşımıza çıkacaktır. Bölümümüzü seçtikten sonra işlemimizi kaydedebiliriz. Herhangi bir değişiklik yapmak istiyorsanız da ödeme yapmadan önce tercih bilgileri alanında bulunan sil butonunu kullanarak programınızı değiştirebilirsiniz. Şu noktaya kesinlikle dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Ödeme yaptıktan sonra program değişikliği yapılmayacaktır. Bu nedenle ödeme gerçekleştirilmeden önce işlemlerinizi yapmanız gerekecek. Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği ön lisans programına kayıt yapacak olan arkadaşlarımızın dikkat etmesi gereken hususlar var arkadaşlar. Eğer bu bölüme kayıt olacaksanız sizlerden istenilen evrakları sisteme yüklemeniz ya da kargo ile fakülteye iletmeniz gerekecektir. Evraklarınız kontrol edildikten sonra başvurunuz kabul edilecektir. Bu noktaya dikkat ediyorsunuz. Birinci olarak havalimanı giriş kartı almasına engel oluşturacak herhangi bir adli sicil kaydı veya adli sicil arşiv kaydı bulunmadığını gösterir. E-Devlet'ten alınacak barkodlu belge karşımıza çıkacaktır. Bu konuyla ilgili video kanalımızda mevcut. Herhangi bir problem yaşarsanız yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Ben ilgili linki sizle paylaşayım. Adli sicil kaydınızda herhangi bir problem yaşamadan çıkartabilirsiniz. Mesleğinizi yapmanıza engel oluşturacak sağlık sorunu bulunmadığına dair tam teşekküllü bir hastaneden son altı ay içinde alınmış olmak şartıyla heyet raporu almanız gerekecektir. Sivil Havacılık Ulaştırma İşletmeciliği için bu noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa başvurunuz tamamlanmayacaktır. YÖKSİS'te bilgisi bulunmayan Polis Meslek Yüksekokulu, Askeri Üniversite, yurt dışından mezun olan adayların yapması gereken işlemlere baktığımız zaman belirtilen evrakları kayıt tarihleri içerisinde kargo aracılığıyla fakülteye ulaştırmanız gerekecektir. Hangi belgeleri göndermemiz gerekiyor dediğimiz zaman nüfus cüzdanınız, pasaportunuz ya da mavi kartınızın fotokopisi, diplomanız, geçici mezuniyet belgeniz de olur. Fakat aslı gibidir, onaylı örneğinin olması gerekiyor. Bu noktaya dikkat edin. Program tercihini belirten dilekçe, iletişim bilgilerinizi de bu dilekçeye eklemeniz gerekecektir ve bir adet vesikalık fotoğraf sizlerden istenilmektedir. Not olarak belirtmişler arkadaşlar çünkü oldukça önemli bir konu. Sadece noter veya mezun olunan kurumdan alınan ıslak imzalı ve aslı gibidir. Onaylı diploma, geçici mezuniyet belgesi, denklik örneği kabul edilecektir. Fotokopi olanlar kabul edilmeyecektir ve sizler istenilen şekilde teslim etmeniz gerekiyor. Adresimiz de bu alanda karşımıza çıkmış olacaktır. Kargo gönderdiğiniz alana ise mutlaka adınızı, soyadınızı ve T C kimlik numaranızı yazmanız gerekecek. Tüm işlemlerimizi hallettik. Kaydımızı yapmamıza az bir aşama kaldı arkadaşlar. İlgili işlemleri hallettikten sonra başvurumuz tamamlanmadı. Çünkü ödeme işlemini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Başvurunuz onaylandıysa size S M S'te bilgilendirme yapılacaktır. Tekrardan sisteme giriş yapacaksınız. O B S üzerinden harç bilgileri kısmından referans numarası kısmından ödeme tutarına ulaşacaksınız ve ödemenizi tamamladıktan sonra kaydınız yapılmış olacaktır arkadaşlar. Ödemenizi referans numarası ile Halk Bankası'nın şube ve A T M'lerinden de gerçekleştirebiliyorsunuz. Sistem üzerinden online bir şekilde de gerçekleştireceksiniz. Ben zaten linkleri yorumlar kısmına sabitleyeceğim arkadaşlar.
Sisteme giriş yaptığınızda harç bilgileri butonunda zaten referans numarası karşınıza çıkacak. Yapacağınız ödeme bilgilerine de bu alandan ulaşmış olacaksınız. Buradaki referans numarası olmadan ödemenizi gerçekleştiremiyorsunuz. Program değişikliği yaptıysanız size gönderilen son referans numarasına göre işleminizi gerçekleştireceksiniz. Bakanlar Kurulu kararı doğrultusunda herhangi bir üniversitede farklı bir programda eğitimine devam eden öğrencilerden materyal ücreti olarak seksen altı T L katkı payı ücreti alınacaktır. Bu konu hakkında da bilginiz olsun. Kayıt adımlarını tamamladıktan sonra Aksis otomasyon sistemi üzerinden özlük bilgileri kategorisinden birim bilgileri başlığı altında statü alanında kayıt bilgilerinizi kontrol edebilirsiniz. Statünüz kayıt yenilemediyse kaydınız yapılmış ancak ders seçiminiz henüz tamamlanmamıştır. Herhangi bir problem teşkil etmemektedir arkadaşlar. Ders kayıt işlemleri başladığı zaman da burası aktifleşmiş bir şekilde karşınıza çıkacaktır. Fakülte tarafından yapılacak olan otomatik ders seçiminden sonra statünüz devamlı öğrenci olarak güncellenecektir. Ders seçimi için başvuruda bulunmanıza gerek yoktur. Kesin kayıt ve ders seçim işlemleri iki iş günü içerisinde tamamlanacaktır. Acele etmenize gerek yok arkadaşlar. Süreç içerisinde birinci sınıflar için otomatik olarak kayıtlar gerçekleştirilecektir. Zaten devam eden öğrenciler için kayıt yenileme duyurusu yapılacak. Bizler yakından takip ediyoruz. Duyuru geldiği zaman sizleri bilgilendirmiş olacağız. Ve ders muafiyet işlemleri var. Bu oldukça önemlidir arkadaşlar. Öncesinde herhangi bir üniversiteden mezun olduysanız zorunlu olan dersler yani Türk Dili bir ve iki, Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi bir ve iki, Yabancı Dil bir ve iki derslerinden muaf olabiliyorsunuz. Ve bu işlemi gerçekleştirirken İstanbul Üniversitesi için herhangi bir başvuruya gerek yok. Otomatik olarak işleminiz gerçekleştirmiş olacaktır. Şimdi geldik önemli noktaya, programlar ve ücretler karşımıza çıkacak. Çocuk gelişimi ve yönetim bilişim sistemleri bin altı yüz T L, diğer lisans bölümlerimiz bin dört yüz T L olarak karşımıza çıkmakta. Ön lisans programlarında da bin, bin dört yüz, bin altı yüz minimalinde ücretler değişkenlik göstermektedir. Başvuru yapacağınız bölüme göre ödeyeceğiniz ücret de değişmiş olacaktır ve bunları dönemlik ödüyorsunuz. Mesela diyelim güz dönemindeyiz, ödediniz. Bahar dönemine geçtiğimiz zaman tekrardan ödemeniz gerekecektir arkadaşlar. Şu noktadan da bahsederek videomuzu sonlandırmış olalım. Sizler İstanbul Üniversitesi'ne başvuru yaptınız. Atatürk, Anadolu, Ankara Üniversitesi'ne de başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Aynı anda beş üniversiteden mezun olabilirsiniz. Süreç içerisindeki güncel duyuruları yakından takip ediyoruz. Sizler de bizleri takip ederek, videolarımızı beğenerek güncele dair duyurulardan anında haberdar olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.